Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle bu hafta Bim marketlerine gelecek ürünleri inceleyelim. Arnica, Merlin Prodik elektrikli süpürge iki yıl garantili, sekiz yüz doksan dokuz lira. Avox, şarjlı el süpürge iki yıl garantili, dört yüz doksan lira. Seramik, üçlü kayık tabak tanesi, yüz dört lira. otuz iki santim boyutunda yanmaz yapışmaz pizza tepsisi, doksan dokuz lira. Dörtlü porselen, pasta tabağı yirmi santim boyutunda tanesi, yüz yirmi beş lira. yedi bölmeli, bambu doner standı sunumluk çerezlik, iki yüz on beş lira. Paşabahçe, sürahi fiyatı, yüz otuz beş lira. Beton, döküm yanmaz yapışmaz kek kalıbı, iki yüz on lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Emaye, otuz iki santim boyutunda sunum tepsisi, üç yüz otuz lira. İkili fenomen, kahve sunum tepsisi, yüz yirmi dört lira. Taç, tombik yedi parça granit tencere seti, bin elli lira. Külü, damlatmaz TikTok kapaklı cam yağlık seti, yüz lira. yedi parça, granit tencere yirmi, yirmi dört, yirmi altı santim, boyutlarında yirmi altı santim boyutunda tava set, bin üç yüz doksan lira. Ahşap, küçük boncuklu yirmi beş santim boyutunda hasır, doğal tepsi, yüz yirmi iki lira. Şafır, üçlü kek kalıbı seti, iki yüz seksen lira. Karaca, döküm kek kalıbı yirmi sekiz santim boyutunda, iki yüz doksan dokuz lira. Karaca, yün çift kişilik yün battaniye, yedi yüz elli lira. dört adet, çiçek desenli kırlent kılıfı tanesi, elli yedi lira. dört adet, çizgili kalınlaşmış el yüz havlusu tanesi, seksen dört lira. Korkmaz, yedi parça granit tencere seti, sekiz yüz doksan dokuz lira. Karaca, altı kişilik kahve fincan takımı, üç yüz altmış beş lira. Karaca, Türk kahve makinesi, iki yıl garantili, bin yüz lira. Karaca, yirmi dört parça altı kişilik porselen, yemek takımı, bin iki yüz doksan dokuz lira. on ikili mikrodalga ve difrizde kullanılabilen saklama kabı seti, yüz doksan dokuz lira. üç adet, gala desenli kapaklı sürahi, iki yüz yetmiş lira. Altılı, porselen çukur tabak on dokuz santim boyutunda tanesi, doksan dokuz lira. Paslanmaz, çelik tencere on altı santim boyutunda, üç yüz lira. Karaca, üç parça karbon çelik kek kalıbı seti, iki yüz doksan dokuz lira. dört adet, paslanmaz çelik sos kabı, yüz yirmi sekiz lira. üç adet, emaye çorba tencere seti on iki, on dört, on altı santim boyutlarında, altı yüz yetmiş bir lira. Yataş, bambu çift kişilik yorgan, sekiz yüz yirmi lira.
Emsan, Bone iki kişilik kahve fincan takımı, yüz altmış dokuz lira. Poroal, kahve fincan takımı, üç yüz on lira. altı kişilik, Paşabahçe çay bardağı takımı, üç yüz on lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Tefal, titanyum difüzyon tabanlı üçlü tava, seti yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz santim boyutlarında, bin dört yüz yirmi lira. bir adet, kek kalıbı, yüz on lira. yirmi dört parça, Bono porselen yemek takımı, bin doksan lira. Tefal, mavi dörtlü set fiyatı, beş yüz lira. on ikili, vakumlu kapaklı büyük, boy kavanoz takımı, üç yüz doksan dokuz lira. Çok amaçlı dolap, dokuz yüz seksen lira. Mutfak, tezgah üstü kahve köşesi, yüz yirmi lira. Etiketli, üç adet hava geçirmez gıda saklama kabı, iki yüz on lira. Çıkarılabilir, altı adet esnek silikon buzluk tanesi, altmış lira. Pamuklu, tek kişilik Atlantis lastikli çarşaf ve yastık kılıfı, yüz elli altı lira. Yataş, çift kişilik Velsoft battaniye, üç yüz elli dokuz lira. Emsan, Lina Midi çaydanlık takımı, beş yüz elli lira. Casper, çaydanlık takımı, üç yüz yetmiş lira. Sany, yüz dokuz ekran uydu alıcılı Full H D Smart L E D T V, sekiz bin üç yüz lira. Banyo, paspası lavabo ve klozet önü ikili paspas, yüz elli bir lira. Kartopu, yumuşak kadife ip tanesi, elli dokuz lira. Altılı, etiketli dikdörtgen erzak saklama kapı seti, yüz altmış dört lira. beş parça, lüks banyo seti, yüz yetmiş dokuz lira. yirmi iki takım, porselen desenli saklama kabı toplamı, üç yüz yetmiş lira. Güzlü, yuvarlak mikrofreş tencere, seksen yedi lira. Çok amaçlı üç raflı beyaz dolap, sekiz yüz yetmiş beş lira. Kütahya, porselen on altı parça yemek seti, sekiz yüz doksan lira. dört parça, mini granit tencere seti bakır kulplu fiyatı, altı yüz lira. altı adet, soslu kahvaltı tabağı beyaz, melamin on üç çarpı dokuz santim boyutunda, iki yüz dokuz lira. A, artı parça meşrubat bardağı, yüz yirmi beş lira. yirmi üç santim boyutunda salata kasesi, yüz yirmi lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, Bim marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Paşabahçe, ikili oval servis kayık tabak yirmi beş santim boyutunda, yüz yirmi lira. Paşabahçe, cam kristal servis sunum tabağı, yüz yirmi lira.
on üç santim boyutunda on ikili porselen çorba kase tanesi, elli lira. Porselen, altılı sosluk reçellik sunumluk lokumluk, yüz altmış beş lira. altı parça, cam kalsa yuvarlak set, doksan yedi lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Bakır, tava yirmi bir santim boyutunda, yüz doksan dokuz lira. Madame, Koko dikdörtgen kapaklı borosilikat cam saklama kabı, yüz on sekiz lira. on ikili, cam kek pasta tabağı seti, üç yüz lira. Altılı, on üç santim boyutunda, kırılmaz melamin çorba kasesi, iki yüz kırk dokuz lira. Bayan, düğmeli pijama takımı, yüz yetmiş beş lira. Taşınabilir, plastik giysi kutusu toplamı, dört yüz yirmi lira. Taç, altı parça tak çıkar saplı tencere seti, yedi yüz lira. Karaca ikili saklama kabı, iki yüz on lira. Banyo havlu seti tanesi, doksan lira. sekiz parça, banyo aksesuar seti, üç yüz yirmi lira. Çiçek, şekilli oturma minderi, yüz otuz beş lira. altı adet, cam kase seti, yüz altmış beş lira. altı adet, vakumlu saklama kabı, yüz lira. Yumuşak, deri bayan omuz çanta, üç yüz altmış beş lira. Dantel, yatak örtüsü kaymaz yatak örtüsü, dokuz yüz altmış lira. Ahşap, standlı cam baharatlık seti, iki yüz doksan lira. on üç parça, bal serisi emaye tencere seti, bin elli lira. yedi parça granit tencere seti, bin yedi yüz yirmi lira. on sekiz parça altı kişilik yemek takımı, sekiz yüz lira. on iki parça dört kişilik yemek takımı, altı yüz yirmi lira. Kadın görünmez çorap, yetmiş lira. Parlak kristal bayan küpesi, yüz elli lira. El işlemeli altılı fincan takımı, iki yüz doksan lira. yirmi dört parça kare yemek seti, bin dört yüz doksan lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Çok amaçlı dolap düzenleyici, altı yüz lira. Altılı, sade keyifli kulplu çay bardağı, yüz on beş lira. Mikrodalga, fırın rafı çok amaçlı dolap rafı, beş yüz elli lira. üç kademeli, kalınlık ayarlı yaprak sarma makinesi, yüz on lira. Hamur açma matı, yüz lira. Polar el örgü ipi, otuz beş lira.
Döküm, granit ocak üstü el tost makinesi, iki yüz kırk lira. Bayan alt üst eşofman takımı, iki yüz lira. Dekoratif leke tutmaz masa örtüsü, yüz kırka yüz seksen santim ölçülerinde, yüz on beş lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça